Az masrafla e, güzel görüntüler ortaya çıkartmaktı. Bu anlamda Gözde bize daha çok hitap ediyordu.
Evet.
E, onlardan bir tanesinde pandemi öncesinde bir değişiklik yaptınız.
Son anda, evet son anda yapmıştık.
Değil mi? Nerede yaptınız o değişikliği?
Yine e, Sancaktepe tarafındaydı öyle zannediyorum İstanbul'da.
Hı hı. E, evin hangi odasıydı?
Mutfak.
Mutfaktı.
Evet, bir mutfak.
Mutfakta bir dönüşüm yaşandı.
Evet.
Peki e, nasıl, yani şu ana kadar yaptığın pek çok yer vardı, pek çok oda vardı. Onları onların içerisinde onu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi beni biliyorsun, tanıyorsun, gayet renkli bir kişilik olarak. Bana göre gayet daha sakin, daha dingin, e, modern, yine modernlik e, ön planda ama daha böyle asil bir mutfak oldu, öyle söyleyeyim.
Hı. Hı hı. Asil bir mutfak oldu.
Evet, yani yine eski kahverengi bizim milli mutfaklarımız ama bu sefer daha modern, daha sakin, e, dingin bir görüntü.
Hı.
Bir renk, tek renk kullandık aslında, çift renk kullandık ama e, daha fazla...
Ah, bir dakika bir dakika, şimdi sen beni çok şaşırttın. İki renk kullandın. Çok şaşırdım çünkü Gözde çok renkli bir insan.
Evet.
Nasıl düştün o iki renge?
Evet, iki sadece, ya düşünebiliyor musunuz? Kocaman mutfağı sadece iki renk kullanarak dizayn ettim.
<laughs> İki renk.
Evet, yani
Senin için zor olmuştur Gözde. <laughs>
yemin ediyorum gerçekten zor oldu Seval. Bilenler biliyor ki biliyorsun. Ee, o iki renkle o kadar işte ton sür ton, işte açıklı koyulu, çok güzel ferah bir mutfak yaptık.
Evet. Evet. Şimdi o mutfağın görüntülerini izleyeceğiz izlemesine ama önce çok keyifli bir görüntü var.
Tamam.
Şimdi e, Mozart'ın Türk Marşı'nı bilirsiniz. Hangi kameraya bakacağım? Bak sezon sonu gelmiş, daha bilmiyorum.
Ben o yüzden sırf sana bakıyorum.
<laughs> Tamam, gördüm. Ha, biraz da birazdan o V T R'ye gideceğiz ama hadi gel dekorasyonumuzun şeyine geçelim.
Tamam.
Ee, görüntülerine geçelim.
Ben de izlemedim, bekliyorum heyecanla.
Ha, evet. Hadi gelsin o V T R.
Kocaman günaydın. Sevgili Yeşim Hanım'ın mutfağına konuk olacağız. Çok güzel bir mutfak dönüşümü sizleri bekliyor.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Nasılsınız Yeşim Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız Gözde?
Sağ olun, sizi gördüm daha iyi oldum.
Ben de iyiyim.
Ev sahibimiz Yeşim Torun'u kısaca tanıyalım istiyoruz.
Erzincan doğumluyum. otuz beş yaşındayım. Mutfağımda değişim istiyorum. Mutfak dolaplarının kapak renginin değişmesini istiyorum özellikle. Çünkü renkleri koyu olduğu için biraz beni sıkıyor yani, boğuyor böyle.
Ferah bir mutfak olacağından emin olabilirsiniz. Ama sonunda sürpriz sizi bekliyor Yeşim Hanım. İsterseniz çok fazla zaman kaybetmeyelim. Ben hazırlanmaya gideyim. E, boya kıyafetimi giyeyim geleyim. Hemen işbaşı yapalım.
Evet sevgili Gözde, mutfakta bugün neler planlıyorsun?
Ferah bir ortam oluşturmak için önce mutfak dolaplarımızı boyayacağız. Ara fayansımızı dönüştüreceğiz. Masa ve sandalyelerimiz de var. Bakalım komple bittiğinde nasıl bir ortam bizi bekliyor olacak. Hazırladım boyamı. Kullanacağımız ton çok açık bir gri. Yine ruloma yüklemeyi yapacağım. Yine rulo ile boyama yapacağım. İzsiz. Yükledik.
Koyu bir tabanı açık renge dönüştürmek zor değil mi? Merak ettik doğrusu.
Kesinlikle zor fakat doğru rengi tercih ettiğinizde işiniz daha kolay. Beyaz seçmiş olsaydım bir dört kat atmam gerekecekti. Ama açık griyi iki katta kapatacağım. Şimdi fayansa geçeceğim. Fayansta da yine açık renk kullanacağım. Bunun nedenini hemen açıklıyorum. Çünkü tezgahımız alacalı bir renk olduğu için burayı da sakin açık bir renk yapmam gerekiyor. Yine yüklememizi yapalım. Dolapların renginden gideceğim. Haydi bakalım başlıyorum. Bu mutfaktaki ana fikrimiz koyu renkleri açık renge çevirmek. O yüzden masayı da açık renge çevireceğim.
Gayet ferah bir renk oldu. Sen ne dersin Gözde?
Ben de aynı fikirdeyim. İnanılmaz mutluyum. İnşallah ev sahibimiz Yeşim Hanım da mutlu olur. Deri yüzeyleri de boyayabiliyorsunuz. Kombinlemek için masayla gri rengimizi kullanacağım ve tek katta kapama sağlayacağım. Zaten zeminim koyu renk, uyguladığım renk de koyu renk. O yüzden tek kat yeterli oluyor. Deri yüzeyleri boyarken bir püf noktası söyleyeceğim. Her deri aynı özelliği göstermez, aynı reaksiyonu vermeyebilir. Deneyip boyama yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir de boyanızı ince sürün.
Ve sıra geldi ev sahibesi Yeşim Hanım'ın mutfağının son halini görmesine.
İşte sürpriz. <laughs> Nasıl Yeşim Hanım?
Gördüğüme inanamıyorum. Olağanüstü bir şey olmuş.
Gerçekten beğendiniz mi?
Çok beğendim. Zaten sizi de takip ediyordum.
Yeşim Hanım'ın mutfağında müthiş bir dönüşüm gerçekleştirildi. Mutfak dolapları açık griye boyanırken fayanslarda da açık renk tercih edildi. Mutfağın karanlık görüntüsünü kırmak için masa ve sandalyeler de dönüşüme uğratıldı. Perdeler değiştirildi, mutfak peteğine modern bir görünüm verildi. Kırık olan dolap kapaklarının yerine odaya şirinlik de katan perdeler yerleştirildi. Diğer eşyayla uyumlu bir halı zemine serildi. Minik dekorasyon parçalarıyla rahatlatılan mutfak son haliyle ve düşük bir bütçeyle yepyeni bir görünüme kavuşturuldu.
Sizler de beş yüz lira gibi bir bütçeyle evinizde böyle bir değişikliği yapabilirsiniz. Bambaşka bir geri dönüşümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.